Merhaba arkadaşlar, bugün geyiklere geldik. Şimdi yukarı çıkacağız. O yüzden ekmekleri vereceğiz.
Evet, hadi gidelim.
Hayır.
Hasan nereye geldik oğlum?
Bakın şimdi yanıma geliyor.
<laughs> Biraz daha yukarı çık. Biraz daha yukarı çık anneciğim.
Anne korkuyorum ben.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dağa geldik. Böyle geyikler var.
Tamam şimdi.
Kızım onlara şimdi ekmek verecek.
Hepsi benim yanıma geliyor. Şuna bak.
<laughs> Oğlum.
Anneyi de koyabilir miyim?
Ver ben tutayım.
Peki. Kim gelecek benim yanıma? Kim gelecek? Vermeyeceğim size.
<laughs> Kime vereceksin?
Atayım mı?
<laughs> Hasan onlar ne? Hasan onlar ne oğlum? Hasan? Onlar ne? Söyle hadi.
Size.
Hadi.
Hadi geyikle sevebilir.
Hadi besle artık.
Sevebilir misin?
Sevemezsin çünkü aranızda teller var. Hadi. Biraz. Hasan da versin ekmek, Hasan'a da ver. Al elinde ya senin ekmeğin. Hazır Elif.
Şimdi iki tane var.
Evet.
Da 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 da.
Verebilirsin. Ay çok güzel besliyor benim kızım. Hasan hadi sen de ver. Hasan sen de ver oğlum, hadi git.
Koş Hasan. Git. Git aşağı bak. Aşağı bak.
<laughs> Ne yaptın Hasan? Al bir tane daha ver. Orada kestane yiyor.
Niye?
O hani böyle kestaneler var ya, onları çok seviyorlar geyikler. Kestane yiyorlar.
Git. Git. Git.
<laughs> Daha gitmiş o tarafa.
Almıyor. İstemiyor.
Ne istemiyor? Geyikler mi? Ay yukarı çık biraz daha. Yukarıdakilere verebilirsin. Orada bir sürü geyik var.
Geyik.
Bu geyiklerin karınları doymuş galiba.
Geyik, geyik. Alıyor, alıyor.
Bağırma. Senden korktular bence Azel Elif.
Bak.
<laughs>
Böyle bakıyor. Bak bak. Aşağı bakmıyor.
Korkuyor senden.
Ya.
Aa.
Kızım telle ellemesen sen.
Niye? Ma. Ma.
<laughs> Hasan ne oğlum onlar? Nereye geldik biz?
Gelin.
<laughs> Tasarruflu çocuğum benim. Ne yapıyorsun? Hasan, hadi meylere ekmek versene. Vermeyeceksin mi?
Elimden yedi, elimden.
Aferin benim kızıma. Hadi biraz daha ver.
Tamam gitti.
Evet.
Oğlum.
Bakıyor bak. Nasıl bakıyor?
Ay, elimi yiyecek bu ya.
Aa. Sen de versene meylerim ama. Mama versene sen de. Neden vermiyorsun Hasan?
Git. Git.
O geyik seni beğenmedi bence. <laughs>
Git.
Başkası yeri beğendiyse. Akşam başkasına yer.
Hadi.
Ay baba.
Bende ekmekler bende. Hazır Elif. Hasan, hadi ekmek versene.
No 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 no.
Neden vermiyorsun?
Şey vermeyeceğim.
Ver hadi.
Ağlardan keyifler.
Evet hadi arkadaşlarına görüşürüz de. Hadi bak bana. Hazır Elif.
Arkadaşlar,
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi sen de söyle. Söyle.
abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Ama duymadık. Bir daha söyle sesli. Hazil Elif. Hazil Elif. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay yap.
Yere bak yere bak.
Görüşürüz desene. Bay bay yapsana anneciğim.
Görüşürüz.
Hasan bay bay de. Öpücük at. Hasan. Bay bay.